Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile Brawl Stars oynuyoruz. Çift hesaplaşmamıza o zaman hemen girelim ve karakterimiz Dani başlayalım. Evet arkadaşlar, acaba arkadaşımız kim olacak merak ediyorum. Başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Barley'miş. Hemen şöyle gidelim, o kutuyu alalım. Omar ne değişik. Ama bizim dilimizi kullanmayanlar var. Tren görüşürüz. Evet arkadaşlar, uçtuk. Rampadan Carl var. Bir yükümüz var. Dynamike'ın 325 canı var ama maalesef son takım olan biziz arkadaşlar. O tekrar oyuna verdi ama ben vermek istemiyorum. Öbür şey maçımıza başlayalım o zaman. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Karakterimiz Amber. Dünya şeyini almış galiba. 2 yıldızı var. Çok iyi. Yani yenebiliriz böyle. Bakalım şöyle. Brock ve Barley. Birini aldık. Yükünü de alalım. Barley. O da gitti. Beni alıyordu, az kaldı güçlü. Fena değilmiş. Seviyesi fazladır. Amber beni bekle. Evet, biz de Dynamike'ın yanına uçalım. Puh. Onu da yendik, yenmeyi başardık. Daryl, evet, şimdi Albay rafımız var. Daha 4 takım var ya. Acaba yenebilir miyiz? Çok merak ettim. Fang. Az canı vardı, alamadık. Evet, şimdi Mortis. Gel bakalım. Aa, ben de Fang'ı öldürmüşüm. Gaza gidip mi öldü acaba? Ah ah. O Mortis gitti. Çabuk ben şöyle gideyim. Oo, çok iyi. Oo, onu da yenmeyi başardık ve birinci takım olduk bunda arkadaşlar. Videomuzu aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomuzu beğenir misiniz? Sizin için hep Brawl Stars videosu, başka oyunlar videosu çekeceğim. Hoşçakalın, görüşürüz.